Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 9. sınıfın 1. ünitesi fizik bilimine giriş konusunu inceleyeceğiz. Son yıllarda TYT sınavında bir tane soru gelen bir bölüm fizik bilimine giriş kısmı. Evet, başlayalım. Fizik bilimine giriş. İnsanoğlu yaşadığı evreni ve doğayı anlamak için sayısız gözlem yapmıştır. Örneğin yuvarlanan kayalardan esinlenerek tekerleği icat etmiş, kuşların uçmasından esinlenerek uçağı icat etmiştir. Tabi birçok farklı gözlemler sonucunda farklı araçlar da üretmiştir. Biz sadece burada iki tane örnek verip geçiyoruz. Peki fizik nedir? Fiziğin birçok tanımı olmakla birlikte genel olarak arkadaşlar şu şekilde tanımlayabiliyoruz. Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen gözlem, deney yapma ve rasyonel düşünceye dayalı bir bilim dalıdır. Rasyonel düşünce, akıl yürütme veya mantık yürütme demektir. Fizik bilimi evrendeki makro alemden mikro aleme kadar geniş bir çalışma alanına sahiptir. Makro alem dediğimiz gözle gördüğümüz, örneğin gezegenler, yıldızlar, uçak, çeşitli araçların hareketleri veya köprülerin yapımı, binaların yapımı, gözle görebildiğimiz bütün her şeyle ilgilenir. Mikro dediğimiz gözle görülemeyen atom ve atom altı parçacıkların çalışma alanıdır. Fizik yine atomu, atomun içindeki elektronları, proton, nötronun yapısını oluşturan kuarkları inceleyen çok geniş bir çalışma alanına sahiptir. Bu kadar geniş bir çalışma alanına sahip olan bilim dalının tabii ki çeşitli alt dallara ayrılmıştır. Şimdi gelelim fiziğin alt dallarına. Fizik biliminin çalışma alanının çok geniş olması alt dalların oluşmasını sağlamıştır. Önceleri mekanik, optik, elektrik gibi alt bilim dallarından ayrılan fizik, bilgi düzeyi arttıkça manyetizma, termodinamik, atom fiziği, nükleer fizik, katı hal fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği dallarına ayrılmıştır. Tam 8 tane dalı var arkadaşlar. Evet, bu dalları inceleyecek olursak özellikle 9. sınıfta arkadaşlar yazılıda mutlaka sorulur bu dallar. Birincisi mekanik. Mekanik kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Mekaniğin kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerine çalışan bölümüne statik, yani cisimlerin dengede kalması. Mesela bir bina yapacağız. Bu binanın dengede kalması, kolay yıkılmaması veya bir köprü yapacağız. Bu köprünün dayanıklı olması, hangi malzemelerden yapılması gerektiği statik bölümünün içerisinde incelenir. Kuvvet etkisinde hareketli cisimler üzerine çalışan bölümüne ise dinamik adı verilir. Evet, burada da hareketli cisim, cismin hızlanması, yavaşlaması, sabit hızla gitmesi gibi mevzular arkadaşlar mekaniğin dinamik alt birimi içerisinde yer alır.
Mekanik dalının çalışma alanı çok çok geniştir. Gezegen hareketleri, yanardağ patlamaları, rüzgar oluşumu, uçağın uçuşu, dalga hareketi, ses oluşumu, köprü ve binaların dengede kalması yani onların yapımı, Formula 1 yarış arabaların aerodinamik yapısı, maglev trenlerin saatte 500 km hızla gitmesi gibi örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar. Bunların hepsi mekaniğin çalışma alanı içerisine girer. 2. Elektromanyetizma. Önceleri fiziğin alt alanlarından elektrik ve manyetizma diye iki farklı başlık altında inceleniyordu. Fakat arkadaşlar 19. yüzyıl başlarında elektrik akımının manyetizma ile ilişkisi keşfedildikten sonra, yani elektrik akımının manyetik alan oluşturması keşfedildikten sonra, Danimarkalı fizikçi Ørsted tarafından keşfedildikten sonra artık bu iki alan birleştirilerek elektromanyetizma adını almıştır. Evet, bu elektromanyetizma nelerle ilgileniyor bakalım. Mıknatısları, yüklü parçacıkların hareketi sonucu oluşan manyetik alanı ve manyetik kuvveti inceler. Elektromıknatıslar, elektrik motorları, jeneratörlerin üretilmesi, tüm elektrikli cihazlar, evimizde kullandığımız tüm elektrikli cihazlar, elektrikli arabalar, kapı zili, telgraf cihazı, manyetik rezonans dediğimiz MR cihazı, dinamolar ve elektrik santrallerinde elektrik üretilmesi elektromanyetizmanın uygulama alanlarına verilebilecek diğer örneklerden bazılarıdır. Ayrıca CERN Araştırma Merkezi'ndeki yapılan çalışmalarda radyoterapi uygulamalarında kullanılan parçacık hızlandırıcılar ve parçacık çarpıştırıcılar da yine elektromanyetizmanın çalışma alanları içerisine girer diyoruz arkadaşlar. 3. Termodinamik. Termo ısı demek zaten. Isı enerjisi ve ısı enerjisiyle basınç, sıcaklık, öz kütle gibi nicelikler arasındaki ilişkiyi inceler. Isıl denge, sıcaklıkları farklı iki maddenin yan yana konulduğunda birinin sıcaklığı yüksek olanın sıcaklığı düşük olana ısı vermesi ve ısıl dengeye ulaşması, yani aynı sıcaklığa ulaştıklarında ısıl dengeye ulaşması, onlar inceliyor. Hal değişimi, biliyorsunuz maddeler katı, sıvı, gaz ve plazma halinde bulunur. Katı bir maddeye ısı verdiğimizde sıcaklığı artar artar. Belli bir sıcaklığa geldiği zaman ısı vermemize rağmen artık sıcaklığı artmaz. Çünkü ne olur? Erimeye başlar. Yani hal değiştirir. Sıvıya ısı verirsek sıcaklığı artar. Belli bir sıcaklığa geldiği zaman da kaynamaya başlar. Gaz haline geçer. Buradaki hal değişimini inceliyor. Isı aktarımı olaylarını inceler. Evet, ısının maddelerden bir başka maddeye geçişini, hızlı mı geçiyor, yavaş mı geçiyor? Binaların ısı yalıtımı. İlk başlarda binaların dış cephelerinde ısı yalıtım malzemeleri kullanılırken daha ağır maddeler kullanılıyordu. Fakat termodinamikte yapılan çalışmalar sayesinde daha hafif ve ısı yalıtımı daha iyi olan maddeler üretilmiş ve binalarımızda kullanılıyor şu anda.
Termal kameraları çalışma ilkelerini, ısıtma ve soğutma sistemleri termodinamiğin çalışma alanı içine girer. Evet, termal kameralar arkadaşlar biliyorsunuz canlı varlıklar vücutlarından ısı enerjisi yayarlar. Bu ısı enerjisini termal kameralar sayesinde görüntüye çeviriyoruz. Dolayısıyla bu da termodinamiğin çalışma alanı içerisine girer. Isıtma ve soğutma sistemleri diyoruz. Evlerimizde kullandığımız buzdolabı, klima gibi buzdolabı soğutma, klima hem soğutma hem ısıtma amaçlı kullanılabilir. Bunların çalışma alanları da arkadaşlar, bunların üretilmesi de yine termodinamiğin çalışma alanına girer diyoruz. Dördüncüsü optik. Işık, ışık olayları ve ışığın madde ile etkileşimini inceler. Gölge, yansıma, kırılma, renk ve görme olaylarını inceler. Bizim gözümüzün nasıl gördüğünü, yani neden renkli gördüğümüzü, bunların hepsi optiğin inceleme alanı içerisindedir. Aynalar, mercekler, gözlük, teleskop, mikroskop, dürbün, fotoğraf makineleri, fiber optik kablolar optikteki çalışmalar sonucu üretilmiş aletlerdir arkadaşlar. Özellikle teleskop, Hubble teleskobu var. Uzayı incelerken, gezegenleri incelerken, yıldızları incelerken kullandığımız Hubble teleskobunun içerisinde mercekler, aynalar, prizmalar, yani optikte kullanılan aletler bulunmaktadır. Ve bunlar sayesinde biz evreni daha rahat anlamaya çalışıyoruz. Mikroskopla gözle göremediğimiz çok küçük tanecikleri, hücrenin yapısını, hücrenin içindeki olan mitokondridir vesairedir, onları görme imkanımız oluyor arkadaşlar. Bu da bilimin gelişmesine katkı sağlamış oluyor otomatikman. Optik, net görüş sağlamak için gerekli optik aletlerin yapımı ve geliştirilmesiyle ilgilenen astronomi, fotoğrafçılık, tıp ve mühendislik alanları ile de ortak çalışmalar yapmaktadır. Evet, beşincisi katı hal fiziği diyoruz. Katı hal fiziği de gerçekten çok önemli ve günümüzde popüler alt alanlarından bir tanesidir arkadaşlar. Kristal yapıdaki katı maddelerin elektriksel, manyetik, optik, esneklik ve termal özelliklerini inceler. Katı hal fiziği teknolojide kullanılan malzemelerin amacına uygun olarak geliştirmek üzere çalışmalar yapar. Evet, teknolojideki malzemelerin amacına uygun olması için gerekli çalışmaları yapar. Bu çalışmalar arasında popüler olan nanoteknoloji ve süper iletkenlikte bulunur. Katı hal fiziği, kalem ucu, granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, flash bellekler, SSD kartları dediğimiz kartlar, güneş pilleri, şarjlı piller gibi pek çok alanda çalışmalar yapar. Evet, özellikle katı hal fiziğinde arkadaşlar nanoteknolojideki gelişmeler sayesinde Leke tutmayan kumaşlar diyoruz. Suyu geçirmeyen kumaşlar, hatta yanmayan kumaşlar, özellikle itfaiyecilerin giydiği yanmayan kumaşlar. Mesela malzemelerin özelliklerini değiştirebiliyor katı hal fiziğindeki gelişmeler sayesinde. Örneğin yüksek atlama, sırıkla yüksek atlamada esnek bir sırık olması lazım. Eğer bu sırık esnek olmazsa adam koşuyor, koşuyor, koşuyor. Onun koşma kinetik enerjisinin bir kısmını esnek o sırığa aktarıyor. Dolayısıyla yukarı doğru çıkarken sırıktaki depolanan, esneyerek depolanmış enerjiyi tekrar atlete veriyor. Atlet de o yüksek atlama çubuğunun üzerinden rahatlıkla geçiyor. İşte bu çubuklara esneme özelliği kazandıran, daha da esnek olmasını, kırılmadan esneyebilme özelliği kazandıran fizikte, yani katı hal fiziğindeki çalışmalar sayesinde oluyor diyoruz. Altıncısı atom fiziği. Atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomların ve moleküllerin birbirleri ile olan etkileşimlerini inceler. Nanoteknoloji atom fiziğinin uygulama alanlarından biridir. Evet, bakın nanoteknoloji hem katı hal fiziğinin hem de atom fiziğinin uygulama alanlarından biri oluyor. Kuantum bilgisayarlar, yapay zeka ve 3D yazıcılar gibi çalışmalar nanoteknolojinin popüler konular arasındadır. 3D yazıcılar da çok enteresan arkadaşlar. 3D yazıcılarda 3 boyutlu malzemelerin baskısı yapılıyor. Örneğin bir tekerlek 3 boyutlu olarak çıkıyor. 2 boyutlu resim artık 3 boyutlu olarak çıkıyor. Veya bir civata 3 boyutlu çıkıyor. Atom fiziği atomların enerji seviyelerini ve atomların yaptığı ışımaları inceler. Yine 12. sınıf fizik konularında göreceğimiz atomun enerji seviyeleri, yani atomun elektronu bir alt enerji seviyesinden üst seviyelere çıktığı zaman tekrar temel hale döner, alt seviyede tekrar iner. Bu sırada enerji yayınlar. Dolayısıyla bu yapmış olduğu ışımalardan atomun özelliklerini araştırıyor. Yedincisi nükleer fizik. Çekirdek fiziği de denir buna. Atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşimleri ve çekirdek tepkimelerini inceler. Çekirdek parçalanmasını ve çekirdek birleşmesini inceler. Çekirdek parçalanması füzyon olarak, çekirdek birleşmesi ise füzyon olarak ifade edilir. Birinde Ü, sanki iki tane i'nin birleşmesi gibi, öbürü de tek bir i ile çekirdek parçalanması, bu çekirdek birleşmesi oluyor. Çekirdek parçalanması nükleer santrallerde uranyum, zenginleştirilmiş uranyum çekirdeğinin parçalanmasıyla büyük bir enerji açığa çıkıyor. Füzyon ise dünyada gerçekleştirilemiyor. Bu ancak yıldızların yüzeyinde hidrojen atomların birleşerek helyum atomuna dönüşmesiyle çok çok büyük enerji açığa çıkıyor. Zaten yıldızların yaymış olduğu ısı ve ışık enerjisi de füzyon sayesinde elde edilmiş oluyor. Günümüzde dünyada bunu laboratuvar ortamında füzyon olayını gerçekleştirmek şu anda mümkün değil arkadaşlar.
Nükleer fiziğin çok geniş kullanım alanı vardır. Hastalık teşhisi için kullanılan röntgen, yani X ışınları diyoruz buna. X ışınları, MR, manyetik rezonans, PET-CT yani pozitron emisyon tomografisi, bilgisayar tomografisi gibi vücut içi görüntüleme sistemleri, kanserde ışın tedavisinde kullanılan cihazlar nükleer fizik sayesinde geliştirilmiştir. Evet, özellikle kanser tedavisinde ve kanserin tanısında kullanılan kemiklerin kırılmasında, vücudumuzda farklı organların hasta mı sağlıklı mı olduğunu anlamamıza X ışınları veya futbolcuların sakatlıkları MR cihazına giriyorlar. Hemen orada belli oluyor. Bunların hepsi nükleer fizik çalışmalarıyla sonunda elde edilmiş aletler ile tespit ediliyor diyoruz. Arkeolojik kalıntıların yaş tayini bakın. Gıdaların raf ömürlerinin uzatılması, tohum ıslahına kadar pek çok alanda nükleer fiziğin çalışmalarından yararlanılır. Arkeolojik kalıntılarda bulunan bazı tarihi eserlerin yaşını kaç bin yıl önce yapıldığını tayin edebiliyoruz. 3-4 gün içerisinde bozulan bazı gıdaların bu teknolojik yani nükleer fiziğin çalışmaları sayesinde raf ömürleri uzatılıyor. Birkaç ay dayanabiliyor arkadaşlar. Evet, geldik sonuncusu yüksek enerji ve plazma fiziği. Atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Atom altı parçacıklarla yapılan deneyler oldukça yüksek enerjide yapıldığı için yüksek enerji fiziği olarak da adlandırılır. Yüksek enerjide çalışan diğer bir bilim dalı da plazma fiziğidir. Plazma fiziği güneş ve diğer yıldızların yapısını ve enerjilerinin kaynaklarını inceler. Evet, biraz önce de bahsetmiştik. Yıldızların yüzeyi, güneş de bir yıldızdır. Parlak ve çok büyük ısı yaymaların sebebi oradaki nükleer tepkimeler sonunda hidrojen atomları birleşerek helyum atomunu oluşturuyor. Çekirdek birleşmesinde çok çok büyük enerji açığa çıkıyor. Mesela Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarında çekirdek parçalanması oluyor. Yani orada füzyon olayı oluyor I ile. Burada açığa çıkan enerjinin çok çok daha fazlası, belki 10 kat daha fazlası füzyon çekirdek birleşmesinde açığa çıkıyor. Evet, yüksek enerji plazma fiziği güvenli uzay seyahatleri için uzaya gidiş dönüş süresinin kısaltılabilmesi ve gerekli olan enerji kaynağının miktarının belirlenmesi yüksek enerji ve plazma fiziğinin konusudur. Uzay seyahati esnasında kullanılan uzay araçları, yani uzay mekiklerinde kullanılan yakıtlar arabalarda kullandığımız benzin veya mazot değildir. Çünkü bunlar çok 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 uzak mesafelere gittikleri için, yüz binlerce kilometre uzak mesafeye gidip geldikleri için çok fazla benzin ve mazot gerekir. O da ağırlıklarını artırır. O yüzden onlar kullanılmaz. Pekala ne kullanılıyor? Nükleer yakıt kullanılır. Bunların içerisinde nükleer reaktörler var. Kendi küçük nükleer reaktörler.
Tıpkı nükleer santrallerde olduğu gibi radyoaktif malzemeleri yakıt olarak kullanırlar. Mesela 1 kilo uranyum madeninden örneğin İstanbul'un belki birkaç aylık elektrik ihtiyacını karşılayabiliriz. O yüzden uranyum veya toryum gibi maddelerden çekirdeklerini parçalayarak yüksek enerji elde ediliyor ve bu araçlar uzaya gidip gelebiliyor veya bir başka gezegene gidip gelebiliyor. Bunları yüksek enerji ve plazma fiziğin yaptığı çalışmalar sayesinde oluşuyor. Evet, son cümlemizde şu şekilde bakın. Fiziğin alt dalları birbirinden bağımsız değildir. Çünkü alt dalların çalışma alanlarında diğer dallara ait bilgiler bulunur. Ve bu dallar birbirinin sonucundan faydalanırlar. Evet, biraz önce de söylemiştik. Atom fiziği ve katı hal fiziği nanoteknolojide ikisinde ortak çalışma alanıdır. Örneğin bilgisayarlarda fiziğin alt dallarından elektromanyetizma söz konusu mu? Evet, elektromanyetizma, çünkü elektronik bir sürü parça var bilgisayarda. SSD kartın üretilmesi ve yapılması katı hal fiziğindeki çalışmalar sayesinde olduğu için katı hal fiziği var. Yine ekrandaki görüntünün netliği, renkleri falan optik sayesinde arkadaşlar elde ediyoruz. Yani fiziğin birkaç dalı bilgisayar içerisinde mevcut. Yine maglev trenleri işte saatte 500 km hıza ulaşması için gerekli koşulları sağlamak için mekanik alt dalından yararlanır. Yine maglev trenleri elektromanyetizmadan yararlanır. Evet, arabalarda mekanik, optik, termodinamik, elektromanyetizma alt alanların hepsinin çalışmasıyla oluşturulmuştur. Daha birçok alan, hele hele teknoloji geliştikçe artık arabaların içerisinde çok daha fazla mekanizmalar var veya çok daha farklı elektrikli aletler var. Arabalardaki lambaların yanması, akünün işte lambaları yakması olayı elektromanyetizma ile ilgili. Arabanın işte belirli bir süratte gitmesi, şu süratte giderse şu virajı bu şekilde alır, o mekaniğin konusudur. Yine arabalarda arkadaşlar ısıtma, soğutma sistemleri, motorun soğutulması veya arabanın içinin klima kışın ısıtılması işlemlerinde termodinamik fiziğin alt alanından yararlanılır diyoruz. Uzay mekiğinde ise arkadaşlar fiziğin birçok alanından hemen hemen hepsinden yararlanabilir diyebiliriz. Uzay mekiğinde elektromanyetizmadan yararlanır, optikten yararlanılır, nükleer fizikten yararlanır çünkü onun yakıtını nükleer fizik sayesinde, yani çekirdek parçalanması sayesinde üretiyoruz uzay mekiklerinin yakıtlarını. Yani birçok alan ortak olarak çalışır, tamamen birbirinden bağımsız değildir. Bir de son olarak şunu söylerim arkadaşlar. Fiziğin alt alanlarını aklımızda tutabilmek için şu şekilde akrostijleme yapabiliyoruz. Öğrencilerimizin geneli bunu biliyor. Kamyonet şeklinde diyoruz. Bakın kamyonet. K burada katı hal fiziği, A atom fiziği, M mekanik, Y yüksek enerji ve plazma fiziği, O optik, N nükleer fizik, E elektromanyetizma, T de termodinamik oluyor. Bunu da bu şekilde akrositlersek özellikle 9. sınıfta yazılıya giren 9. sınıf arkadaşlar için önemli olur. Fiziğin alt alanları hangi alanlarda çalışma yapar? Bunları iyi öğrenmemiz gerekiyor. 9. sınıf yazılarda mutlaka karşımıza çıkar. Üniversite sınavında da çıkma ihtimali var. Özellikle daha önce de söylediğimiz gibi TYT'de çıkar arkadaşlar. Bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Gelecek dersimizde fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisi, yani kimya ile, matematikle, coğrafyayla, müzikle, sporla olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Fizikteki temel ve türetilmiş büyüklükleri inceleyeceğiz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.